Şekildeki sistemde sıvı sağa ya da sola doğru hareket etmediğine göre basınç farkı olmamalı. Buna göre buradan etki eden basınçla buradan etki eden basınç birbirine eşittir. Burada etki eden basınç X gazının basıncı, buradan etki eden de Y gazının basıncı olduğuna göre burada Px ile Py'nin birbirine eşit olması gerekir. X gazının uyguladığı basınç kuvveti burada pistonun tam ortasına etki ediyormuş gibidir. Buna göre içeriden etki eden basınç kuvveti ile dışarıdan etki eden basınç kuvveti birbirine eşittir. Burada yüzeyler aynı olduğuna göre basınç kuvvetlerinin eşit olması demek basınçların da aynı olması demektir. Bu durumda sıvının buraya uyguladığı basınç şekildeki gibi H artı 2H'ın da ortası burada H olacağından dolayı toplam 2H dG'dir. Buradaki K noktasına etki eden sıvı basıncının değeri ise 4HDG olduğuna göre burada X ile Y'nin basınçları 2HDG, K noktasının basıncı da 4HDG olduğundan PK büyük PX PY'ye eşittir. Sorumuzun cevabı A seçeneğidir.